Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani düzgün, naif, efendi, saygılı, hesapçı, yani bu konuda kendisini eleştiremeyiz. Ama strateji olarak parti yönetiminde, parti genel başkanlığı döneminde çok başarılı bir parti genel başkanlığı yapmadı Kemal Kılıçdaroğlu. Eğer yapsaydı bunu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilgili yapılan seçimleri kazanarak veya kendisi için değil, kendilerinin desteklediği bir adayı kazandırarak Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir fırsatı kaçırmasını engellemiştir Kemal Kılıçdaroğlu. Çok bilmesi, çok stratejik olması, ondan sonra herkesi dinleyip bildiğini yapması, bu konuyla ilgili yeterli olmadığını da ortaya koymuş oldu. Değil mi? Şimdi burada eğer Kemal Kılıçdaroğlu doğru bir strateji izleseydi bugün belki Cumhurbaşkanı olacaktı. Genel başkanlığı kaybettikten sonra Kemal Kılıçdaroğlu parti içerisinde bir bölünmenin de fitilini ateşledi. Kendisi ayrı bir şekilde parti içerisinde hareket ediyor. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel ve şimdi diyor ki safları sıklaştırın dava öncesinde diyor. Bakalım saflar sıklaşacak mı, sıklaşmayacak mı? Yoksa Kemal Kılıçdaroğlu ceza alsın, tamamen siyasi olarak silinsin diye düşünenler mi olacak? Onu da bugün göreceğiz.